Yan komşumu nereye şikayet edebilirim gerçekten?
Aa, niye ne yapıyor ki şu an?
Hâlâ mı? Aka hâlâ mı?
Ya bu aile içi şiddettir inşallah.
Oğlum ne?
<laughs> Bu inşallah aile içi şiddettir.
Cime,
Gerizekalı.
Cimer'e şikayet edebilirsin kardeşim.
Bilmiyorum ya.
Abi bir kere deneyecektin ya. Fazla denedin, istersen çık.
Dur.
Ya ben bir şey denemiştim.
Ya <laughs> vurma, kapanma, o kapanma. Çıkıyorum çıkıyorum valla, son öldüğüm zaman çıkacağım ya, tamam valla. Bokunu çıkardım farkındayım ama. Aka sus.
Abi dün, dün çocuklara ses kaydı attım ben.
Aka sus.
Mert burada mı? Mert.
Efendim?
Hala devam kanka.
Kanka bence kopması falan lazım ya. İnsan değil yani o zaman.
<laughs>
Saru'nun bir sahnesi vardı ya abi, Mia'yı <laughs> duvara vuruyor.
Tamam oğlum, insanların özel hayatına bu kadar şey yapmayın ya, Allah Allah.
Ama bir şey diyeceğim.
Ama benim evimin içinde olursa bu olmaz ki.
Nasıl özel hayat abi? Öyle özel hayat olmaz ya. Kadın şey diye bağırıyor. Başkalarını da çağıralım diyor.
Ya dün akşam hiç sorma ya.
Ne?
Dün akşam biz şimdi oturuyoruz abi ama yani böyle nasıl diyeyim sana, gerçekten evin içindeymiş gibi yani. Biri diyor ki başkalarını da çağıralım, öteki diyor ki benim arkadaşlarıma kimse dokunamaz diyor.
Allah Allah.
Ondan sonra FLAVORR bir gitti geldi. Migrenim tuttu falan dedi. Herhalde Flavor'u Flavor'u bağladılar orada o gün.
Of.
Serdar.
Serdar. Ne olur.
Dostunum, düşmanın değilim der.
Ne olur. Ah. Yüce Rabbim.
İnşallah Tukan abi falan izlemiyordur ya.
Ah.
Aha çıktı.
Alt F.
Aga be. Hiç beklemiyordum ha çıkacağını.
Ah. İşte hayat. <laughs> Durumlarda sikeceğim ya vallahi, yok tamam geyik yapıyoruz da. Yeter ya. Oh çekiyor oğlum, chat nefret etti benden bugün. Bence pamuk gibi olduk. Bütün stresimizi attık. Hmm.
Bu arada yanlış anlaşılmış olabilir.
Herkes Hı.
Şey, e, komşu yemek e, yapıyormuş.
Yemek yemek.
Toplu, toplu yemek, hani başkalarına davet edeyim yemeği, açlar doysun diye manası.
<laughs> Bir de gülüyor.
Benim yan komşum da çok fenaydı. Taşındı onlar sonra.
Çünkü aç doyurmak <laughs> sevaptır.
Abi keşke bizimki de taşınsa ya. Ya WhatsApp'tan atayım mı?
Tam yan daire mi?
Hani mikrofonu kapatıp dinleyebilir misin bir şey?
Nasıl?
Allah aşkına bak lütfen. Ne olur dinle abi bunu.
Ay.
Adam sonlara doğru abi şeye dönüyor.
Tamam. Tamam.
Aaaa!
Hayır bir ara bir de bir ara bir de şey oldu. Tam sohbet, sohbet ediyoruz, yandan nikotin verdi.
Ne?
Bu, ni, nikotin açtı, <laughs> kan böyle yapıyor.
<laughs>
Kanka diyor bu nikotin falan açtı diyor. Bak şimdi atıyorum abi.
<laughs> Bizim eski apartman çok hareketli ya.
Attım abi. Kulağına da dayasan olur yani.
Oğlum böyle yaşanmaz o evde lan.
Yaşanmıyor ki. Emre otuz bir bağımlısı oldu. <laughs>
Sabah kalkıyor seslerle birlikte titremeye başlıyor değil mi?
Bir ara abi çok affedersiniz Emre rage attı, tamam mı?
Tam bakın bakın <laughs> nasıl heyecan.
Emre de, Emre bir ara rage attı, diyor ki ananın amına sokoyar diyor.
Oğlum pisleşmeyin amına koyayım ya. Terbiyesiz herif ya.
Hayır arkadaşlar, titremekten kastımız
Emre
Tamam.
bizim sabahları kalorifer kapalı oluyor.
Arkadaşlar bu, bu, bu yayın artık <laughs> bu yayın artık sınırını aştı. Herkesin beyni yandı. Evde sinirlendiğini hayal ettim. Yeter.
Ama aşağı dimdik değil mi böyle?
Bitsin artık.
<laughs>
Bitsin artık diyor. <laughs>
Dün gece saat kaçtı? Dört müydü neydi? Kapı çaldı. Bakın FLAVORR çekirdekle gelmiş. <laughs>
Of Allah'ım ya. Bizim eski apartman harbi çok hareketli ya. Ay.
Abi eski komşuluk ilişkileri kalmadı ama.
Of.
Evet.
Mesela şu konuştuklarını Aka büyük ihtimalle o da duyuyordur adamda.
Abi bir şey diyeceğim cid- cidden.
Bizim konuştuğumuzu mu?
Ha.
Ya duyuyorsa...
Mesela şey yap, ben öyle öyle durumlarda şey yapabilirsin mesela. Hani böyle harbi duvara yapış mesela ağzınla. <laughs> Falan yap mesela, anladın mı? Ama <laughs> belki dikkati dağılır.
Ya da duvara yaklaş sen de şey yap. Oo.
<laughs>
Duvara, duvara ağzında yap, yapı çok iyi mi?
<laughs> Hayır. Hayır. Bari şey yap. Sayın komşum. Bari yatağı duvardan çek.
Arkadaşlar ben özür diliyorum. <laughs> Bok çıktı yayın. Dur açayım şunu. Sustum mu lan?
Ay.
Sustum mu?
Kusacağım gülmekten ya.
Ay.
Ay sustum abi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Run Simulator.